Mehmet Tezkan, Erdoğan'ı nispeten kutluyorum. Sık sık dünyanın on ülkesi arasına girmeye çok yakınız der ya, sonunda başardı. Türkiye'yi Nas Kapital politikasıyla dünya sekizincisi yaptı. Dün partisinin meclis grubunda yaptığı konuşmada gururla enflasyon artışı nispeten diğer ülkelerin altında kalmıştır dedi. Nispeten üstümüzde olan ülkeler kim diye baktım. Çeyrek solukta sayayım. Venezuela uzak ara dünya şampiyonu. Onu Sudan, Lübnan, Suriye, Surinam, Zimbabwe ve Arjantin izliyor. Türkiye sekizinci sırada. Anlayacağınız öyle böyle bir şekilde ilk ona girdik. İlk on ülke arasına girip nispeten bizim altımızda kalan iki ülke var. İran ve Etiyopya. TÜİK'in oynanmış, sıkıştırılmış, törpülenmiş rakamlarına değil de bağımsız kuruluşların yayınladığı enflasyon oranına bakarsak aslında yüzde seksenle dünya beşincisiyiz. Dünya sekizincisi ilan ederek hakkımızı yemişler. Surinam'ı, Zimbabwe'yi, Arjantin'i geride bırakıyoruz. Diyeceksiniz ki onların da TÜİK'i vardır. Onlar da rakamlara dans ettirmiş olabilir. Orasını bilemem ama TÜİK rakamlarıyla bile geçmeye adayız. Erdoğan konuşmasında döviz kuru dalgalanması gibi yakıcı bir sorunla boğuştuklarını söyledi. Allah'tan korkun ya, döviz kurunu yerinden oynatan rekabetçi kur düzenine geçiyoruz, ihracatı artıracağız, cari açığı kapatacağız, böylece enflasyonu indireceğiz diyerek kuru zıplatan kim? Kendileri. Erdoğan konuşmasında başka ne dedi? Dedi ki enflasyonun da ekonominin gerekçeleriyle uyuşmayan şişkinliğini ortadan kaldıracağız. Köpük diyordu, iktisatçılar enflasyonun köpüğü olmaz deyince şişkinlik demeye başladı. Enflasyonda şişkinlik fırsatçıların etiketlerle oynamasıyla olur. Geçicidir, çözümü kolaydır. Bizdeki enflasyon buzdağının görünen yüzü. Çünkü üretici enflasyonu çok yüksek. Resmi rakamla yüzde seksene dayandı. Bu sebeple uzmanlar yüzde elli elli beş düzeyinde kalıcı bir enflasyon bekliyor. Elektriğe yüzde yüz yirmi beş zam yapacaksın, benzine, mazota, L P G'ye her gün fiyat bindireceksin. Doğalgazı elektrik gibi kademeli fiyat adı altında fahiş zam yapmaya hazırlanacaksın, sonra enflasyon üzerindeki köpükten, şişkinlikten söz edeceksin. L P G'ye önceki gece yirmi dokuz kuruş zam yapıldı, gazeteler haber bile yapmadı. Tamamen hamaset ama bu üç dört aylık tecrübeyle Nas Kapital politikasını anladım. Şöyle izah edeyim. Sabah kalkıyorsun, havanın durumuna göre üzerine giyeceğin kıyafeti seçiyorsun. Hava yağmurluysa pardösü giyiyorsun. Güneşliyse ceketle yetiniyorsun, karlıysa palto giyiyorsun. Kararlar günlük, o günün koşullarına göre.
Daha yazımına geçilip kitaplaşmadı ama Türk modeli dedikleri Nas Kapital düzeni de böyle. Günlük, hava değil piyasa durumuna göre. Örnek vereyim. Kuru serbest bıraktık diyorlar. Ertesi gün Merkez Bankası kuru tutmak için milyarlarca dolar satıyor. Bir sabah enflasyona bakmıyoruz, iner çıkar. Önemli olan cari açığı kapatmak diyorlar. Bir başka gün enflasyonla mücadele yılı ilan ediyorlar. Yine bir sabah kalkıyorlar, Türk lirasının değerini düşürmek için operasyon çekiyorlar. Niye diye soruyorsun, böylece hem ithalat kısılacak hem de ucuz iş gücü sayesinde yabancı yatırımcıya cazip ülke haline geleceğiz. Çin'in yerini alacağız diyorlar. Çin modeline geçtiğimizi ilan ediyorlar. Saray iltisaklı yazarlar, iktisatçılar alkışlayıp geri kalanı çocuk işçi, köle işçi mi çalıştıracaksınız diye karşı çıkınca hemen vazgeçiyorlar. Hemen ertesi sabah NASA dayalı Türk modelini ilan ediyorlar. O da tutmayınca T L'ye değer kazandırmak için aslında pul olan paramızın paspas olmaması için dolara vidalıyorlar. Kur garantili mevduat hesabı. Netice, vallahi ne yaptıklarını bilen yok. Yemin billah ederim kendileri de bilmiyor. Son beş ayda üç dört defa karar değiştirilir mi? Soğuk bir kış günü, mesela Şubat ayında enflasyonun yüzde elliye vurduğunu görünce bakarsınız faizi artırmaya başlarlar. Nas dondu bile derler. Nas Kapital'in daha kitabını yazmadılar, en önemli iki teorileri vardı, ikisi de çuvalladı. Birincisi, döviz kurunu yükselterek ihracatı artırmak, ithalatı azaltmak, cari açığı kapatarak dolar ve euro kurunu kalıcı olarak düşürme teorisiydi. Tam tersi oldu. Kur el yaktı. İkincisi, faizi indirerek, kredi faizlerini düşürerek yatırımı artırmak. Tam tersi oldu. Faizi indirdikçe faiz arttı. Dünya iktisat tarihine geçmesi gereken bir olay yaşandı. Yakında dünyanın en önemli iktisat fakültelerinde faizi indirirken faiz neden artar başlıklı münazaralar yapılırsa şaşırmam. Tabii ki Türkiye örneğinden yola çıkarak. Nas Kapital'den önümüzdeki günlerde yeni bir hamle bekliyorum. Bakalım sepetten ne yumurta çıkaracaklar. Bu işin böyle gitmeyeceğini kendileri de biliyor. Not: dün A B D'de enflasyonun yüzde yediye çıktığı açıklandı. Normal şartlarda doların T L karşısında değer kazanması gerekirdi. Çünkü bu Fed'in faiz artıracağı sinyali. Ama dolar kuru düştü. Yoksa Merkez Bankası kuru tutmak için yine dolar mı sattı? Yapmayın etmeyin. Bu yöntemi kaçıncı denemeniz? Olmuyor, tutmuyor. Ayrıca devletin kasasını boşaltmanız, başkasının parasını kendi paranız gibi harcamanız da NAS'a aykırı, hatırlatırım. Mehmet Tezkan.